Merhaba arkadaşlar. Ya bugün değil aslında, bir süredir bir arkadaşımla da ara sıra konuşuyoruz bunu. Tutuklanmadan anlatmak istiyorum. Türkiye'de yaşama rehberi aslında. Türkiye'de nasıl mutlu ve huzurlu yaşayabiliriz? Biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum. Türkiye'de mutlu ve huzurlu yaşamak istiyorsanız arkadaşlar, kendinize öyle bir hayat kurmalısınız ki asla devlete işiniz düşmemeli. Mesela hasta olmayacaksınız. Hastanelere gitmeniz gerekmeyecek, sağlık ocaklarına gitmeniz gerekmeyecek. Böyle bir şey. O yüzden hasta olmamaya bakacaksınız. Ya da herhangi bir yerde saldırıya uğramayacaksınız, evinize girmeye çalışmayacaklar. İşte ne bileyim bir kaza yapmayacaksınız, bir saldırıya karışmayacaksınız. Yani bir şeyin arasında kalmayacaksınız. Hiçbir şekilde polisle yolunuz kesişmeyecek. Bunu sağlamaktan sorumlusunuz. Ya mesela diyelim ki geldiler ve kapınızı zorladılar. Mesela örnek A. Ve 1 saat 40 dakikada gelmeyen bir polisle karşılaşıyorsunuz. 1 saat 40 dakikada. Bu sefer düşünüyorsunuz, verdiğim 6 ayda ödediğim 69.344 lira verginin karşılığında bir kez polise işim düştü de bir kez polis gelmedi de ve bu sizin ne algınızı şey yapıyor? Ben korunuyor muyum? Ben yeterince korunuyor muyum? Başıma bir şey gelirse polisten destek alabilecek miyim gibi duygular var ya, onları alttan alta alttan alta körüklüyor. Biz zaten kadın cinayetlerinden şundan bundan polisten bir destek alamayacağımızı biliyorduk ama ben bu kadar da kötü olduğuyla mesela yüzleştikten sonra biraz daha kötü hissetmeye başladım. Sonrasında mesela çocuk yapsanız bile arkadaşlar kesinlikle özel okula gönderecek paranız olacak. Ya da yurt dışına gitmeye. Neden? Çünkü devlet okulunda saçma salak bir öğretmenin saçma salak öğretilerine maruz kalabilir. Saçma salak bir bakan atanabilir ve saçma salak bir eğitim sistemine maruz kalabilir. Sizin o her şeyden koruyarak büyüttüğünüz bembeyaz bir sayfa olan o çocuğunuz daha 7-8 yaşında zihni bulandırılmaya başlanabilir. Bu sebeple çocuk yapmadan önce paranız olacak ve istediğiniz okulu seçebileceksiniz ya da istediğiniz yerde yaşayabilme özgürlüğünüz olacak. Hop hemen taşınacaksınız. Tabii ki yurt dışını kastediyorum. Sonrasında bir defa hiçbir şekilde davalık da olmayacaksınız. Yani ne davacı olacaksınız ne davalık olacaksınız. Çünkü mahkemeye işiniz düştükten sonra zaten Allah belanızı verdi. 3 yıla mı sonuçlanır, 5 yıla mı sonuçlanır? Asla.
Bin bir türlü eziyet göreceğiniz bir süreç başlıyor. Davalı olsanız da bunu yaşıyorsunuz, davacı olsanız da bunu yaşıyorsunuz bu arada. O yüzden biz bunu genelliyoruz ve şey söylüyoruz. Asla mahkemelere yolunu düşürmeyeceksin. Çözebildiğin kadar mahkemeye gitmeden, polisle şey yapmadan halledeceksin kendi aranda. Sonrasında tatile mi gideceksin? Schengen'ini alabilecek kadar cebinde paran olacak. Bir yaşam standardın olacak. Neden? Çünkü bu ülkenin kontrol edilmeyen otellerin birinde yanabilirsin, boğulabilirsin, tecavüze uğrayabilirsin. Başına her şey gelebilir. O sebeple tatil yapmak istediğinde yurt dışında yaşayabilecek imkanları yaratmış olacaksın kendine. Yeni bir iş mi yapmak istiyorsun? Yeni bir girişime mi başlamak istiyorsun? Arkadaşlar, yani burada birine yolunu düşürmeden bunu yapman çok zor. Bunu daha keşfedilmemiş noktalarda açıkları bularak yapabiliyorsan yaparsın. Yoksa vergi dairelerinde şurada burada zaten senin kazancın çoğuna çökülecek. Zaten senin o işi yapmanın önüne bin bir türlü engel çıkarılacak. Senin projen çalınacak. O sebeple yapabiliyorsan bunu oradan yapacaksın ya da bir yurt dışı bağlantısıyla yurt dışında yapacaksın. Veya güçlü bir yurt dışı bağlantısıyla yurt içinde yapacaksın ama arkanda güçlü bir şirket, devlet bir şey tutacaksın. Çünkü devletimiz bizim her an başımızda bir kılıç gibi duruyor. Yani bunu çoğaltabilirsiniz onlarca örnekle. Ama söylemek istediğim şu. Arkadaşlar, asla devlete işiniz düşmemeli. Türkiye'de konforlu şekilde yaşamak istiyorsanız, mutlu yaşamak istiyorsanız devlete işinizin düşmediği, devletle yüz göz olmadığınız bir yaşam şekli kurmak zorundasınız. Yaşayabiliyorsanız müstakil evlerde yaşayın, sitelere girmeyin. Çünkü herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda yine devletle işte yargı yoluyla hesaplaşayım dersen yargıya gideceksin. Yok işte şey yapayım hani site sakinleriyle toplanayım falan dersen bu ülkedeki millet dediğim örgütlenilmiyor. İyice şey yapacaksın. Yaşayabiliyorsan tek yaşayacaksın. Türkiye'de mutlu yaşamanın sırrı bence bu. Türkiye'de en konforlu yaşama şekli bu. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama ben başka bir çıkar yol bulamadım ya. Hani bugün Müge Anlı'da bir videosunu atmıştım. Müge Anlı'da kayıp kadının çantasını bulan kişiler böyle elleriyle çantadan kimliği falan alıyor. Eldiven falan yok. Düşünsenize bir polis memuru geldi. Başınıza bir iş geldi, geldi ve şey yapıyor. Size hizmet verecek. Yok etti tüm delili. O sebeple Devletin hiçbir kurumuna hiçbir şekilde işiniz düşmeden kıyıdan köşeden geçerek, saklanarak yaşayabiliyorsanız belki bu ülkede mutlu hayatı yaşayabilirsiniz. Yoksa mutluluk bize haram arkadaşlar. Bu anlattığım şeyde de mutluluk %95'imize hatta %98'imize haram gibi duruyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.